Arkadaşlar merhaba. 21 Temmuz 2023 şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Şimdi dün SPK bülteni paylaşıldı. Bu bültendeki bazı notları sizlere aktaracağım. Özellikle sermaye artırımı kısmını sizlere aktaracağım. Smart Güneş Enerjisi'nin bedelsiz sermaye artırımı onaylandı. Bu haberi kanalda sizlerle paylaştım. İsterseniz izleyebilirsiniz. Ayrıca sermaye artırım başvurusu onaylanan diğer şirket Seyitler Kimya. Mevcut sermayesi 59 milyondu. Yeni sermaye artırımı sonrası sermayesi 100 milyon TL olacak. Kar payından bedelsiz sermaye artırımı 41 milyon TL arkadaşlar. Diğer sermaye artırımı onaylanan da Ülker Bisküvi var. 342 milyon TL sermayesi 369 milyon 275 bin 855 TL olacak. Ülker Bisküvi ile ilgili şu not var. Birleşme nedeniyle yapılacak olup Biskot Bisküvi Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ ile Ülker Çikolata Sanayi AŞ'nin diğer ortaklarına verilecektir diye belirtilmiş. Burada Ülker Bisküvi'nin başvurusu ile ilgili bir not daha var. Onu da sizlere aktarayım. Ülker Bisküvi Sanayi AŞ tarafından Biskot Bisküvi Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ ve Ülker Çikolata Sanayi ve AŞ'nin 31.12.2022 tarihli finansal tablolar esas alınarak tasfiyesiz infisah yoluyla devralınması suretiyle gerçekleştirilecek birleşme için hazırlanan duyuru metnine onay verilmesi ve Ülker Bisküvi'nin esas sözleşmesinin şirketin sermayesi başlıklı 7. maddesinde yapılacak değişikliğe ilişkin tadil metnine uygun görüş verilmesi taleplerinin olumlu karşılanmasına karar verilmiştir diye belirtilmiş. Bu Seyitler Kimya'nın bir grafiğine bakacağız. Bir de arkadaşlar halka arz onayı var. ASCE Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ mevcut sermaye 560 milyon, yeni sermaye 659 milyon TL, bedelli sermaye artırımı 99 milyon TL, mevcut pay satışı 66 milyon, satış fiyatı da 12.6 TL olarak belirtilmiş. Mevcut ortaklardan Abdülkadir Konukoğlu'nun sahip olduğu 66 milyon TL nominal değerli C grubu payların satışı gerçekleştirilecek. 1 TL nominal değerli paylar 12.6 TL sabit fiyat üzerinden satışa sunulacaktır diye belirtilmiş. Bu haberlerle ilgili başka gelişme olduğunda bunu kanalda muhakkak sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi Seyitler Kimya'nın bir grafiğine bakalım. Bakın Parsan'la ilgili ben sizlerle Golden Cross oldu haberini ne zaman paylaşmıştım? Hisse Golden Cross oldu. 19 Temmuz'da paylaşmıştım arkadaşlar. 19 Temmuz'dan sonra Parsan 2 gündür tavan gidiyor. Yani %20 yükseldi. Şu anda hisse 105 TL oldu. 2 günde bir %20 yükseldi. Şöyle bir mavi çizgi çizmiştik. Bakalım burası görülecek mi? 138 TL. İsterseniz o videoyu kanaldan izleyebilirsiniz. Şuradaki trend çizgisi artık burası yukarı yönlü biraz geçildi. Burası 104 TL idi. Şu anda 104.90.
Bundan sonraki sürece bakacağız. Yani Parsan'la ilgili paylaştığım 19 Temmuz 2023 tarihli videoyu isterseniz izleyebilirsiniz. Seyitler Kimya'nın da bir grafiğine bir bakalım. Dün bu hisse 9,5 TL'de %4.1 yükselişte kapatmış. Seyitler Kimya'da artık Golden Cross olacak gibi gözüküyor. Daha henüz olmadı. Şu 50 günlük hareketli ortalama 7.70, 200 günlük hareketli ortalama 8.81 TL'den geçiyor. Seyitler Kimya'da zirve şurası 13.90. Ne zaman görmüş? 30 Kasım 2022'de burası görülmüş. Eski zirvesine ulaşması için hissenin %46 daha yükselmesi lazım. Yani şu anda görünüm olumlu Seyitler Kimya'da. Seyitler Kimya hissesi şurada 12 Mayıs'ta 6.46, bugün 69 günde bu hisse zaten %47'de yükselmiş. Bundan sonraki sürece bakacağız. Yani şu mavi 50 günlük hareketli ortalama yeşili yukarı yönlü geçerse bu hissede Golden Cross olur. Ondan sonraki süreci bakacağız arkadaşlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Bu videolarda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.